Merhaba, bugünkü masamıza yatıracağımız metne hoş geldin. Önümüzde sosyal medyada Aziz Khul tarafından paylaşılmış, ee, ilk okuyuşta insanı biraz sarsan, hatta belki de rahatsız eden bir metin var. Metin adeta ikiye bölünmüş gibi. Bir yanda günümüzdeki spiritüel akımlara karşı inanılmaz sert, neredeyse hakaretamiz bir dil kullanıyor. Diğer yanda ise ormanda ağlayan bir çocuğu geride bırakan bir adamı neredeyse bir kahraman gibi anlatıyor.
Tam olarak bu. Birbirine tamamen zıt iki dünya. Bir tarafta modern dünyanın sosyal medya eleştirisi, diğer tarafta zamana meydan okuyan, hani o kadim bir Japon meseli. İlk bakışta bu ikisinin ne alakası var diye sormak çok doğal. Bugünkü görevimiz de tam olarak bu. Bu görünürdeki çelişkinin ardındaki o şaşırtıcı ve güçlü mantığı birlikte çözmek. Bakalım bu metnin altından ne çıkacak?
O zaman en kışkırtıcı yerden başlayalım. Metin artık bir kesimi sosyal medyada okurken, izlerken ya da dinlerken istemsizce pornografi görmeye başladım gibi bir bombayla açılıyor. Bu inanılmaz ağır bir benzetme. Neden pornografi kelimesini seçmiş olabilir? Sadece dikkat çekmek için mi yoksa daha derin bir anlamı var mı?
Bence bu seçimin rastgele olmadığı kesin. Elbette burada kelimenin cinsel anlamından bahsetmiyoruz. Bu bir metafor ve metnin eleştirdiği dinamiği bence kusursuz bir şekilde özetliyor. Pornografinin temel özelliği nedir? Gerçek bir yakınlık, bir bağ kurma amacı gütmez. Tamamen izlenmek, bir seyirciye performans sergilemek üzerine kuruludur. İşte metnin sahibi günümüzdeki bazı ruhsallık paylaşımlarının da tam olarak buna dönüştüğünü söylüyor.
Yani samimi bir içsel deneyimin paylaşımından çok...
Aynen, bir tür ruhsal gösteriş.
Hmm, bakın ben ne kadar aydınlandım, ne kadar huzurluyum pozu vermek mi?
Kesinlikle. Bunu şuna benzetebiliriz. Instagram'da sürekli pozitif ol, enerjini yükselt gibi içi boş tavsiyeler veren birini düşün. Ama kendi hayatında mutsuz olduğu her halinden belli olan biri. Paylaşımının asıl amacı sana yardım etmek değil, kendi kimliğini bu yardımsever bilge rolü üzerine kurarak takipçi, beğeni ve en önemlisi dışarıdan bir onay almak. Gerçek bir bağ yok, sadece bir performans var. İşte metinin porno dediği tam da bu performans.
Anladım. Bu metafor şimdi çok daha netleşti ama metin daha da ileri gidiyor ve gizil mastürbasyon ifadesini kullanıyor. Bu daha da ağır bir suçlama değil mi?
Çok daha ağır, evet. Çünkü işin ikinci boyutunu, yani motivasyonu deşifre ediyor.
Mastürbasyon doğası gereği kendine dönük bir eylemdir, değil mi? Metin diyor ki bu etkileşimler iki taraflı gibi görünse de aslında herkes kendi tatmininin peşinde. Biri yardım ederek kendi egosunu tatmin ediyor, diğeri de o anlık ilgiyle yardım alarak geçici bir rahatlama yaşıyor.
Hmm.
Ama ortada gerçek bir dönüşüm, gerçek bir iyileşme yok. Sadece karşılıklı yürütülen gizli bir ego tatmini var. Kimse gerçekten kimseye dokunmuyor.
Vay canına. Yani bir nevi sahte bir alım-verim döngüsü. Metindeki güzel güzel oldumcuk naralarıyla gezenler tabiri de sanırım bu performansın zirve noktasını tarif ediyor. Hani o ben yolculuğumu tamamladım artık oldum diyenler.
Kesinlikle. O nara yani zafer çığlığı artık saklanma gereği bile duymayan bir gösterişi ifade ediyor. Kendi ruhsal yolculuğunu bir ürün gibi pazarlayan, bunu bir endüstriye dönüştüren kişilere yönelik bir eleştiri bu. Metin, bu durumun samimi bir arayış olmaktan çıkıp, alıcısı ve satıcısı olan bir piyasaya dönüştüğünü iddia ediyor.
Tamam, modern dünyaya yönelik bu sert eleştiriyi anladık ama metin tam bu noktada akıl almaz bir manevrayla bizi on yedinci yüzyıl Japonya'sına, şair Basho'nun hikayesine götürüyor ve hikaye gerçekten çok rahatsız edici. Basho kendini bulmak için bir yolculuğa çıkıyor, ormanda ağlayan bir çocuk sesi duyuyor ve hiçbir şey yapmadan yoluna devam ediyor. Açıkçası benim ilk tepkim bu nasıl bir insan, bu nasıl bir ruhsal arayış oldu.
Bu çok doğal bir tepki. Hatta Metin de senin bu tepkini bekliyor ve hemen ardından olay sana çok acımasız görünebilir ama çok anlamlıdır diye ekliyor. Bizi bilerek bu ahlaki ikilemle baş başa bırakıyor. Çünkü hikayenin tüm sırrı Basho'nun neden böyle davrandığını açıkladığı o tek cümlede saklı.
Evet, defterine yazdı o notta. İnsanın bir başkası için bir şey yapabilmesi için önce kendisi için bir şey yapması gerekir. Bu cümle her şeyi farklı bir ışıkta görmemizi sağlıyor.
Sağlıyor ama aynı zamanda çok tehlikeli bir kapı da aralıyor, değil mi? Senin de aklına gelmiştir. Peki bu fikir tehlikeli bir yere gitmez mi? Henüz kendimi bulamadım diyerek her türlü toplumsal sorumluluktan veya basit bir insani yardımdan kaçmak için bir bahane olabilir mi bu? Yolda kanayan birini görsek önce kendi aydınlanmamı tamamlamam lazım mı diyeceğiz? Metin bu çizgiyi nerede çekiyor?
İşte bu harika bir soru. Çünkü felsefe uğruna somut bir acıyı görmezden gelmek, ruhsal yolculuğun neresinde duruyor? Bu bir tür bencillik değil mi?
Bu, metni doğru anlamak için sorulması gereken en kritik soru. Ve cevabı hikayenin bir metafor olmasında yatıyor. Metin bize acil bir durumda yaralı birine yardım etmememiz gerektiğini söylemiyor. Bu bir ilk yardım senaryosu değil. Buradaki ağlayan çocuk, somut bir tehlikeden çok varoluşsal bir kaybolmuşluğu simgeliyor.
Basho'nun o an fark ettiği şey şu. Çocuğun ağlaması, kendi ruhunun içindeki ağlamanın bir yansıması. O da kaybolmuş. O da yalnız. O da acı çekiyor. Ve o an anlıyor ki, bir kaybolmuş, diğer bir kaybolmuşa yol gösteremez.
Anladım.
Bu, bir körün başka bir köre, gel seni karşıya geçireyim demesi gibi bir şey olurdu. Sonuç, kaçınılmaz bir felaket.
Anlıyorum. Yani Basho'nun yaptığı şey acımasızlık ya da umursamazlık değil, aslında bir tür dürüstlük ve haddini bilmek. Sana sunabileceğim bir haritam yok çünkü ben de kendi haritamı arıyorum demek gibi bir şey.
Tam olarak bu. Hatta daha fazlası. Bu bir dürüstlük eylemi. O an çocuğun yanına gidip onu avutmaya çalışsaydı, ona bilmediği yolları tarif etseydi, aslında hem çocuğu kandırmış olacaktı, hem de kendi acısından, kendi kaybolmuşluğundan kaçmak için çocuğu bir araç olarak kullanmış olacaktı.
Hı hı.
İşte bu bizi metnin ilk bölümüne geri bağlıyor.
Evet, şimdi o bağlantıyı kuralım. Bu kendini tutan, haddini bilen sessiz Basho, ilk bölümdeki o oldumcuk naraları atan, her an birilerine bir şeyler satan spiritüel pornograflarla nasıl bir tezat oluşturuyor? Bu iki dünya nasıl tek bir mesajda birleşiyor?
Şöyle birleşiyor, o spiritüel porno olarak adlandırılan paylaşımları yapanlar, tam olarak Basho'nun yapmadığını yapanlar. Onlar kendi içlerindeki ağlayan çocuğu duymamak için başkalarının ağlayan çocuklarının yanına koşanlar. Başkalarına yardım etme eylemi, kendi sorunlarıyla yüzleşmekten kaçmak için mükemmel bir meşgaleye dönüşüyor. Metnin en vurucu cümlelerinden biri de bu. Aslında kendilerini değiştirmeleri gereken insanlar başkalarını değiştirmekle uğraşırlar.
Bu müthiş bir tespit. Çünkü başkalarını değiştirmeye çalışmak çok daha kolay. Bir hedef var, bir proje var, alkışlanma potansiyeli var. Ama kendini değiştirmek, bu sessiz, yalnız ve genellikle takdir edilmeyen zorlu bir iş.
Kesinlikle. Basho o zorlu, yalnız işi seçiyor. Diğerleri ise kolay olanı, yani gürültülü olanı seçiyor. Basho kendi eksikliğini ve arayışını dürüstçe kabul ediyor. Eleştirilen kesim ise bu eksikliği başkalarına yardım etme kisvesi altında örtmeye, bir erdeme dönüştürmeye çalışıyor. Bu yüzden metnin asıl kışkırtıcı tezi şu: İyilik yapmak eğer kendi içsel boşluğundan, kendi yaralarından kaçmak için yapılıyorsa aslında bencilliğin en tehlikeli ve en gizli formudur.
Vay!
Çünkü hem kendine yalan söylersin hem de yardım ettiğini sandığın kişiyi kendi egonun bir aracına dönüştürürsün.
Bu gerçekten çok güçlü bir fikir. Ve sadece sosyal medyadaki spiritüel danışmanlar için de geçerli değil, hepimizin hayatında olan bir şey. Mesela bir arkadaşına hararetle ilişki tavsiyesi verirken aslında kendi berbat ilişkini düşünmekten kaçıyor olabilir misin?
Ya da birine iş hayatında nasıl başarılı olacağını anlatırken kendi işindeki tatminsizliğini mi unutmaya çalışıyorsun?
Tam olarak bu. Metin bu dinamiği hayatının her alanına uygulaman için seni teşvik ediyor. Yardım etme eyleminin kendisini değil, o eylemin arkasındaki motivasyonu sorgulamanı istiyor. Bu eylem cömertlikten mi kaynaklanıyor, yoksa bir eksiklikten mi? Samimi bir paylaşımdan mı doğuyor, yoksa bir kaçış mekanizması mı? Metnin sonunda kaynak gibi belirtilen "GerçekMutluluk nedir? Kendi tercihlerinizle yaşamak" başlığı da bu fikri mühürlüyor. Gerçek mutluluk, başkalarının hayatlarını dizayn ederek değil, kendi tercihlerimizle, kendi hayatımızı dürüstçe yaşayarak bulunur.
Peki metin bize asla yardım etmeyin mi diyor? Bu kadar karamsar bir sonuç mu çıkarmalıyız?
Hayır, kesinlikle değil. Bu çok önemli bir ayrım. Metin yardımı reddetmiyor, sadece yardım edebilmenin bir ön koşulu olduğunu söylüyor. O ön koşul da önce kendi ışığını yakmaktır. Önce kendi acınla yüzleşip kendi yolunu bulmaya başlamalısın ki bir başkasına rehberlik edebilme ehliyetin olsun. Kendi bardağın dolmadan başkasına su veremezsin. Versen bile o senin hayat enerjinden çaldığın bir su olur ve ikinizi de kurutur. Metnin uyarısı bu.
Anladım.
Bir kör başka bir köre yol gösteremez çünkü ikisi de aynı çukura düşer.
O halde bu derinlemesine incelemeyi toparlayalım. Elimizdeki bu katmanlı metin Aziz Kul'un kaleminden çıkmış ve bize iki temel uyarıda bulunuyor gibi görünüyor. Birincisi, samimiyetten uzak, onaya muhtaç, parıltılı ama içi boş ruhsallık performanslarına karşı uyanık olmamız gerektiği.
Evet, bu ilk ve en bariz uyarı. İkincisi ve belki de senin ve benim için daha kişisel olanı ise şu. Başkalarına anlamlı bir yardım sunabilmenin ilk ve en sarsılmaz şartı, kişinin önce kendi yolculuğunu yürümesi, kendi içsel bütünlüğünü onarmaya çalışmasıdır. Yardım etme arzusunun çoğu zaman kendi sorunlarımızdan kaçmak için kullandığımız soylu bir bahaneye dönüşmemesine dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor.
Bu aslında çok büyük bir sorumluluk yüklüyor. Yani iyilik yapmak gibi en temel erdemlerden biri bile eğer kökü sağlam bir yerde değilse en sinsi ego oyunlarından birine dönüşebilir. Kendimizi kandırmanın en kutsal yolu olabilir.
Ve sanırım bu metin aklımızda tek ve çok kişisel bir soru bırakıyor. Bu soru sadece başkalarını yargılamakla ilgili değil, doğrudan kendimizle ilgili. Bir başkasına yardım etme, akıl verme veya yol gösterme isteği içimizde kabardığı o anlarda bir saniyeliğine durup kendimize şunu sorabilir miyiz? Bu yardım çağrısı gerçekten onun ihtiyacından mı doğuyor, yoksa benim duyulma, görülme, değerli hissetme veya kendi dertlerimden kaçma ihtiyacımdan mı? Kendi yolumuzda nerede olduğumuzu bilmeden başkasının yoluna nasıl ışık tutabiliriz?